Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar'ın mazbatası iptal edilmişti. Onun yerine üçüncü turda Hülya Erdem başkan seçildi. Başkanlığı kutlayacağız derken sosyal mesafe kuralları hiçe sayıldı.
Maskeleri vardı. Bazılarında ise eldiven de takılıydı. Güya önlem almışlardı. Ancak sosyal mesafe kuralını hiçe saydılar. Kazanılan belediye başkanlığını kutlayacağız diye koronavirüse davetiye çıkardılar. Kadir Aydar, Ceyhan Belediye Başkanı'ydı. yirmi altı Mart'ta Y S K mazbatasını iptal etti. Başkanlığını düşürdü. Millet İttifakı, C H P Meclis Üyesi aynı zamanda Belediye Başkan Yardımcısı Hülya Erdem'i aday gösterdi. Cumhur İttifakı'nın adayı ise Hakan Uçar aldı. Üçüncü turda Erdem başkanlığı kazandı. Murat Göğebakan Kültür Merkezi'nin önünde korona önlemi alındı.
Sosyal mesafe kurallarına uyalım lütfen. En az aranızda iki üç metre mesafe olsun. Eldiven ve maske kullanalım. Uymayanlar hakkında idari işlem yapılacak.
Adana Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve Adana'nın ilk kadın belediye başkanı Hülya Erdem ve yanındakiler çok sevinçliydiler. Korona önlemleri arasında dışarı çıktılar.
Sayın milletvekillerime, Büyükşehir Belediye Başkanıma, be, e, meclis üyelerime, Ceyhan'a, Kadir Başkanıma teşekkür ediyorum.
Birçoğu maskeliydi. Bazılarında eldiven de vardı. Ancak sosyal mesafe kuralını umursamadılar bile. Mazbatası iptal edilen Kadir Aydar da oradaydı. Onda ne maske ne de eldiven vardı. Önce Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'a, ardından da yerine seçilen Hülya Erdem'e sarıldı. Koronavirüs önlemlerinden sınıfta kaldılar.